2023 modası geçecek olan trendler neler? 1. Süveter. Konunun başında da bahsedildiği gibi süveterlere 2023 yılı için defilelerde rastlanmamakta. Bu nedenle gardırobunuzu yeni sezona göre dizayn edecekler, süveterlerini farklı bir sezon için saklayabilirler. 2. Yüksek topuklu ayakkabı. Yüksek topuklu ayakkabılar kimi zaman kurtarıcı olsa da 2023 modası geçecek olan trendler arasında kendine yer buldu. Yeni sezon için kısa topuklu ayakkabılar yükselişe geçti. Yeni sezonda sık sık kısa topuklu ayakkabı modelleri görmek mümkün. 3. Omzu açık bluz parçalar. Sezonun değişmesiyle birlikte uzun yıllar trend olan omzu açık bluz parçalar da önemini kaybetti. 2023 yılında trend olacak parçalar arasında omzu açık bluzlar bulunmuyor. Yeni sezona ayak uyduracak kişilerin gardıroplarından eksilteceği diğer bir parça omzu açık bluzlar oldu. 4. Füzo tayt. Bilhassa 80'li yılların vazgeçilmez parçası füzo taytlar 2020 yılında tekrardan trend olmuştu. Uzun yıllardır kullanılan füzo taytlar 2023 yılında trend olacak parçalar arasında bulunmuyor. 5. Kamuflaj desenli parçalar. 2010 yılından beri gardıroplarda kendisine yer bulan kamuflaj desenli parçalar 2023 yılında trend olacak parçalar arasında bulunmuyor. Bu nedenle gardıroplardan kaldırılabilir. Gelecek sezonlarda tekrardan trend olabileceğinden dolayı gardıroplara tekrar koyulması için biraz bekletilebilir. 2023 yılında trend olacak parçalar. 1. Pembe renkli parçalar. Yeni sezonun en fazla dikkat çeken rengi pembe oldu. Pembe renginin her tonunu bir parçada görmek mümkün olacak. Nitekim yeni sezon kazaklarda, montlarda, elbiselerde ve aksesuarlarda pembenin tonları işlendi. Yeni sezon trendlerine ayak uydurabilmek için küçük pembe dokunuşlar ya da komple pembe renk tercih edilebilir. 2. Karamel tonlu parçalar. 2023 yılında trend olacak parçalar arasında karamel tonlarını da görmek mümkün. Pek çok renk çeşitliliği arasında karamel tonlu parçalar da trend olmayı başardı. Kahverengi ve karamel tonlu renklerin sakinleştiriciliği yeni sezonda karşımıza çıkıyor. Hem sonbaharın geçişini stilinize yansıtacak hem de şık rengiyle kombinlerinize uyum sağlayacak. 3. Leopar desenler.
Bir zamanların oldukça ilgi çeken trendi 2023 yılında trend olmayı başardı. Leopar baskılı kıyafetleri pek tercih etmeseniz de yeni sezon modasına ayak uydurabilmek için küçük bir leopar motifli çapraz askılı çanta kolay bir şekilde modaya uyum sağlamanıza yardımcı olacak. Her daim asalet ve şıklık katan leopar desenli parçalar bu sezon oldukça fazla karşımıza çıkacak. Ayrıca leopar baskılı kemerler de oldukça yaygın bir şekilde görülmekte.